Arkadaşlar selamun aleyküm. Güzel dostlarım. yirmi sekizinci dönem AK Parti Bursa birinci Bölge aday adayı, milletvekili aday adayı Deniz Üzülmez. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim lütfen bu konuşmalarımı teyit ettirin. Yani şehirlerin kanaat önderleri, şehirlerin belediye başkanları, milletvekilleri, Bursa'ya dahil olan süreçtekiler beni teyit etsinler. Şimdi Karabükspor var. Karabükspor Futbol Kulübü. Bunlar bir imkansızlığa düştüler. Maddi manevi imkansızlığa düştüklerinde Karabük demir çelik çalışanları, yani toprağın yedi kat altında maden işçileri alın terleriyle para kazandıkları o işlerinde, yani kazandıkları o kutsal kazançlarından Karabükspor Kulübü'ne maaşlarından katkı koyuyorlardı. Şimdi ben Bursa'da Sayın Valim Münir e, Sayın Valim Yakup Canpolat, İçişleri Bakan Yardımcım Münir Karaloğlu, Bursa'da görev yaptınız. Emir Sultan Hazretleri, Üftade Hazretlerine hizmet ettiniz. Sayın Taceddin Babam, Diyarbakır'ın Fatihi. Şimdi Sayın Bursa Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, İYİ Parti milletvekillerim. Size şunu söylüyorum, gök kubbe altında zaman ve mekanı şahit tutarak. Bursa'da Tofaş fabrikası var. Bursa'da Renault fabrikası var. Bursa'da Robert Bosch fabrikası var. Bu üç büyük fabrikada beden işçileri var. Beden işçileri, ruhlarıyla, bedenleriyle çalışan işçilerimiz var. Bunların kutsal kazançlarından Tofaş, Renault, Robert Bosch kazandıkları vergileri, kazandıkları vergileri İstanbul'a yatırıyorlar. Yani Bursa'ya vergi diliminde bir kazanç vermiyorlar. Ben diyorum ki Tofaş, Renault, Robert Bosch gibi Bursa'da yatırım yapmış, Bursa'nın ekmeğini yiyen, suyunu içen, havasını soluyan büyük kurumsal firmalar, orada çalışanlar bir direnç göstermeli ve aylıklarından Bursaspor'a, Bursaspor Futbol Kulübü'ne şu anki düşmüş olduğu krizden çıkartmak için can siper, gövdelerini siper etmelidir diye düşünüyorum. Bu arada yine Sayın Valim Yakup Canpolat babacığım, Sayın Münir Karaloğlu Bakan Yardımcım, Osman Gazi, Orhan Gazi Han'ın kabirlerinin olduğu yere hizmet ettiniz. Vakıf toprağı olan Bursa'da hizmetleriniz var. Diyorum ki Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı bunu Ali Nur Aktaş'ın beyin olarak, cüsse olarak belki idrak etmeyebilir. İdrak etmeyebilir. Çünkü onun çiçek, böcekle haşroluyor. Yani iş yapıyormuş gibi yapıp Kütahya'nın Emet ilçesine, Kütahya'nın bilmem başka bir ilçesine bir bahçe yapma peşinde, yapabilir, hakkıdır. Ama ben diyorum ki Sayın Valim, Sayın İçişleri Bakanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Taceddin Babam, Bursa Büyükşehir Belediye Meclis olarak bir karar çıkarsınlar. Buski'den, Budo'dan, Bursa Terminali'nden, teleferikten yolcu taşıyan, Uludağ yolcu taşıyan Büyükşehir'e ait olan işletmeden Bursaspor için sadece bir T L iki bin on üç, şey iki bin yirmi üç, iki bin yirmi yedi, yani iki yıl arayla bunu faturalara, bunu otobüs biletlerine şehirler arası, bunu Budo'ya, deniz otobüslerine, bunu Burulaş'ın Bursaray istasyonlarına, bunu Buski'nin su faturalarına sadece bir T L olarak yansıtarak Bursaspor'umuza destek verebilirler. Yani bu meclis kararıyla bunu pekala başarabiliriz. Bursaspor belki birileri burada şehirde para kazanan turizm kenti, deniz kenti, kültür kenti olan Bursa'da Bursaspor camiasının büyüklüğünü idrak etmekte ciddi anlamda sorunlar yaşayan iş dünyasından insanlarımız olabilir. Ama ben şunu söyleyeyim. Beyefendi, iki hafta önce gittiğimde iki Avrupa takımı İstanbul'da ve burada ben bir şeyi şahit, bütün Avrupa takım taraftarları adeta sel olmuş, su olmuş İstanbul'a akmışlardı. Ya arkadaşım, her açıdan yirmi milyonluk İstanbul o maçtan bir şeyler kazandı. İnsanlar kazandı, doğası kazandı, kültürü kazandı. Ya futbol evrensel bir kültür, evrensel bir deniz, evrensel bir